ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი.
Team match, let's go.
Cover me!
A R oynayacağız. Bakalım ne yapacağım üç kişiye karşı.
First point for the red team!
Oy abi, iki farklı sprey altında kalmak gerçekten çok zor. Benim acil
Enemy down!
ikinci bir silah almam lazım. Evet, arkada prefire'a kaldık. Büyük ihtimalle iki A R bir M yirmi dört oynayacağız.
Target down!
Bak bak. Yine prefire altındayım.
Dead!
Güzel.
Enemy down!
O da güzel. Kaç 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 kaç. Ah be. Bravo.
Expired! Reloading!
Abi sıkışıyoruz ya. Böyle bir de reload sıkıntısı falan oluyor. üç kişi olduğu için.
Nice shot!
Tamam.
Target down! Cover me!
O da güzel.
Reloading! Cover me!
Aa! Abi öldü diye bıraktım ya. Vallahi diyorum bak, öldü diye bıraktım. Hayır, M yirmi dört. Sadece M dört bak, alsın. S K S almasın.
Enemy down! Clear!
Sadece M dört. Lan oğlum bir ötekine bir <laughs> indireydim ötekini ya. Gel buradan.
Kill!
Lan oğlum nasıl ya? Abi. Şimdi bak sağdan soldan şey yapıyorlar bana.
Dead!
Nice shot!
Berkay nerede?
Reloading! Cover me!
Tamam, biri orada. Bir can basam. Geldi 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 geldi. Ah be. Yani can doldurup tam anlamıyla üçünü de gördükten sonra yapmak istedim ama olmadı. Şu an
Dead!
güzel. Hemen reload yapmam lazım. Ah be, ayarlayamadım. Neyse, güzel. Şuradan gösterirse.
Target down!
Tamam, biri gitti. Hayır. Bir dakika, iki dakika reload. Güzel. Tamam, bu da gitti.
Nice shot! Enemy down!
Tamam, bu da gitti.
Kanka adam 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 oynuyor kanka.
Eyvallah ciğerim. Geliyor.
Dead!
Güzel. Bak bak geliyor. Dur, ikinci silahı reloadlayalım.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Ah be, dönemedim. Dönemedim. La kaldım arada. <laughs> Oğlum üç, üçlü araya sıkıştırdılar. Resmen tecavüz ettiler bana. Wow. Güzel. Güzel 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 güzel. Bak fareye bak, tava deniyor bana.
Killed!
<laughs> La kaçamadım. <laughs> Abi gaza mı gelsem ben oyunun ortasında? Abi nasıl ya? Güzel sağ sol yaptın, helal olsun. Tamam, kayıttaymışım.
Cover me!
Oy, çok güzel yedirdi. Ah, arkalı önlü geldiler. Güzel geldiler. Şimdi dur. Benim şöyle bir şey yapmam lazım.
The blue team is in the lead.
Tamam. Güzel oldu. Bir kişi eksilttim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tekrar gelmem lazım şöyle. Abi arkadan yedim ya. Vallahi kötü oldu o. Oh! Güzel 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 güzel.
Killing spree for the red team!
Şu an bak toparladılar. Fark vardı. Farkı kapatıyorlar. Bak, of, soldakini unuttum. Tamam.
Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Çok güzel ayarlamışlar kendilerince. Bak bak. Çok güzel. Şimdi duymasınlar beni. Çok güzel bir taktik uydurmuşlar.
No mercy! Target down!
Güzel. Ah be! Ulan Hamza. Çok güzel yetiştin. Ama şimdi yedim seni. Şimdi yedim sizi. Hamza'yı aldım mı? Tekrar eski gücüme kavuşuyorum.
Nice shot!
Aynen. Tamam. Gel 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 gel.
Enemy down!
Öyle olmuyor.
Cover me! Kill!
Ah be. Ama tamam, düzeni bozduk. Fark kapandı ama düzeni bozduk en azından.
No mercy!
Güzel. Gel lan.
Dead! Expired! Reloading!
Oğlum sizin siz üç kişiyseniz bende de M iki yüz var. Oy. Aa, yatmaya bastım, yatmadı. Vallahi diyorum yatmaya bastım, yatmadı. Tava atacak. Aa, sıçtık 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 sıçtık. La oğlum bari birinizi öldüreydim. <laughs> Baksana üçü bir arada geziyor. Farelerin yeni taktiği. Bak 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 bak. Kaçlı sprey altındayım Allah bilir. Ah be Hamza. Abi eğimler gerçekten çok iyi.
Target down!
Tamam, biri gitti. Oo, güzel H S. H S güzeldi gerçekten. Yetişemedim.
Nice shot!
Güzel.
Cover me!
Şöyle geçmem lazım. Güzel. Canım bir. Ya abi ya. Ulan Hamza nereden çıktın sen ya?
Enemy down!
Benim bu oyunu yenmem lazım.
Dead!
Süper.
Alacak abi.
Target down!
Süper. yedi.
Reloading!
Ah be. Güzel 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 güzel. Almam lazım. Abi. Gel karşıma, gel karşıma, gel karşıma. Bomba atmayın lan. Abi bak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Farkı yine kapattılar.
No mercy! Cover me!
Oy canım çok az. Çok iyisin, çok iyisin.
Dead!
Harika.
Blue team victory.
Abi kaç farktan nereye döndük ya. Vallahi bak çok güzel konumlandılar. Onun sayesinde var ya berabere kaldık ya. Olaya bak. Gençler elinize sağlık.
Konuşmasak olmaz mı?
Yok olmaz.
Aa dur, olmadı.
Konuşmasak olmaz. Çünkü niye? Kendimi övdürmem lazım. Beyler elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Eyvallah Quente'cim, teşekkür ederim.
Senin de eline sağlık.
Sen de eline sağlık.
Senin de abi.
Çok güzel oynadın.
Üçünüz aynı anda konuştunuz. Çok da güzel anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Sol baştan sayalım. Furkancığım.
Eline sağlık.
Evet çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Nairo.
Eline sağlık Mücahit'ciğim. Çok iyi oynadın. Güzel bir oyuncusun. Bu arada gençler, TikTok Nairo P U B G, YouTube'dan da Nairo takip ederseniz çok sevinirim.
Lan oğlum çocuğa bak, beleşten şey reklam koydular ya. Berkay.
Eline sağlık abi. Güzel oynadın.
Te- teşekkür ediyorum canlarım. Bu arada arkadaşlar Nairo'nun kanalını açıklamaya koyarım. Takip ederseniz sevinirim. O da kendince içerikler üretiyor. Kardeşlerim kırmadı beni. üçe bir geldiler. Ellerine kollarına sağlık. Hepsi birbirinden iyi, birbirinden kaliteli oyuncular. Buraya kadar izleyip like atmadıysanız bir beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada başka kiminle V S atmamı istiyorsanız onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.